Bir sorumuz daha var. Ara öğün yapımı neden önemli? Neden ara öğün almalıyız?
Ara öğün yapımı evet bir diyet sürecinde, özel durumlar olduğu süreçte insülinimizin yükselmesi, kan şekerimizin yükselmesi, düşmesi sürecinde önemli mi? Önemli. Ama bu süreçte aslında ara öğünün genel sağlıklı beslenme sürecinde çok da bir önemi yok. Ama buradaki nokta şu. Sınava hazırlık döneminde beynimiz en obur organımızdır. Biz çalışırken çok fazla karbonhidrat harcarız.
Evet.
Beynimiz de sadece karbonhidratla enerjisini sağlar. Diyelim ki ders çalışıyorsunuz, 2 saat aralıksız çalıştınız, 1 saat bir mola vereyim dediniz. Aklınıza ilk önce tatlı geliyor. Hemen gidip bir tatlı yiyeyim, hemen gidip bir brownie'ye sarılayım. Biraz da küçük yaş gruplarına hitap ettiğimiz için ister istemez hani burada bu daha belirgin yaşanıyor.
Evet.
Ara öğün yapımı burada bu noktada önemli. Beynimizin ihtiyaçlarını, vücudumuzun ihtiyaçlarını karşılayabilmemiz için bizim dengeli bir beslenme türüne geçmemiz lazım ki bu ihtiyaçları tam olarak karşılayabilelim ya da bu ihtiyaçlar pat diye ortaya çıktığı zaman ne yapacağımızı şaşırmayalım. Ders çalışıyorsunuz, hemen bir brownie aldınız, yediniz, kan şekeriniz birden yükseliyor. Birden yükselen kan şekerine vücudunuz kan şekerim yükseldi hemen onu düşürmem lazım gibi bir tepki veriyor ve kan şekerini birden düşürüyor. Hop, yeniden açlık sürecine girdiniz. Bu süreci yaşamamak için de gerçekten vücudunuza doyduğunu söyleyeceğiniz öğünler tercih etmeniz lazım. Ne gibi? Protein, yağ ve karbonhidrat mekanizması var. Vücudumuz bu şekilde çalışıyor. Bunları bir şekilde enerjiye dönüştürüyor, bunları hormonlara dönüştürüyor, bunları yeni hücrelere dönüştürüyor. Bunu sağlayabilmek açısından da bu tekerleğin dönüyor olması lazım. Karbonhidrat, protein, yağ. Bu tekerlek bütün çarklar birbirine temas halinde dönebilmesi için hepsinin bulunması lazım. Buradaki karbonhidrat tekerleğini aldık, çark dönmez.
Hmm.
Buradaki protein tekerleğini aldık, yine çark dönmez. Benim kardeşlerime hani önerim şu olur. Ara öğün olarak tercih edecekseniz bir süt ve meyveyi çok daha kaliteli bir ara öğün haline getirebilirsiniz. Süt çok kaliteli bir ara öğün çünkü protein, yağ ve karbonhidratı bir arada barındırıyor. Meyveyle bu aşırı şeker ya da birden düşen karbonhidrat, işte obur organımızın ihtiyaçlarını karşılamak amaçlı bir girişimde bulunabilir miyiz? Bulunabiliriz. Ara öğün yapımının önemi ani açlıklar yaşamamak ya da o ani açlıkları yaşadığımızda saçma sapan şeylere saldırmamak için önemli. Bu dönem çok önemli. Yani hayatımızdaki en büyük hataları siz de biliyorsunuz, hem duygusal anlamda hem başka sebeplerle işte bağımlılık anlamında en büyük hataları bu dönemde yapıyoruz.
Evet.
En azından bedenimize bu hatayı yapmayalım. İlerleyen süreçte metabolik bir hastalık, işte diyabet gibi durumlar yaşamamak adına ara öğün yapımı özellikle sınava hazırlanıldığı şu süreçte çok önemli. Aniden işte gelen açlıkla, bir duygusal yükle yanlış şeylere saldırmak, öğle yemeklerini, akşam yemeklerini ertelemek, bunların yerine saçma şeyler koymak bu yaş sürecinde, bu aktif çalışma sürecinde çok karşılaştığımız şeyler. Ara öğünün önemli olması bu yüzden konuştuğumuz bir şey. Yoksa tabii ki her birey ara öğün yapacak diye bir zorunluluk yok. 2 öğün beslenen bir birey de olabilir, 6 öğün beslenen bir birey de olabilir. Ama bu süreçte eğer o açlık periyotlarını uzatacaksak kaliteli bir şekilde doldurmamız önemli.
Teşekkürler.
Rica ederim.